Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz aleyhisselam şöyle buyurdu. Bugün niye aklıma geldi bilmiyorum. Hepimizin ihtiyacı var buna. Kendimin de ihtiyacı çok fazla. Ümmetin de ihtiyacı çok fazla bu hadis-i şerife. Buyuruyor ki Resulullah aleyhisselam. Min husnil islamil mer'i. Kişinin İslam'ının, Müslümanlığının güzelliği neymiş? Terkuhu ma la ya'nihi. Bu kadar. Hadis-i bitti. Bu kadar. Bu kadar kısa. Ama bize bütün hayatımızı düzenlememizi sağlayan bu kadarcık bir cümle. Min husnil islamil mer'i. Kişinin İslam'ının, Müslümanlığının, kulluğunun güzelliği terkühü ma la ya'nihi. Ne demek ma la ya'nihi? Halk arasında da biz bu kelimeyi çok kullanıyoruz da ben şimdi met harflerini düzgün okuduğum için anlamadınız çoğunuz. Malayani bırak ya diyor ya. Ma la yani yapma diyor hani. İşte o malayanihi kelimenin aslı bu. Boş iş demek, boş iş. Ma la yanihi boş işleri terk etmesidir. Şimdi bunların sınırlarını çizmişler sahabiler, Resulullah Aleyhisselam, alimler. Boş iş nedir? Boş iş neye denir? Şimdi boş işin ölçüsünü duyunca diyeceksiniz ki biz bomboş yaşıyormuşuz. Bomboş yaşıyormuşuz. Şimdi diyor ki ne demekmiş mala yani? Söz veya iş bakımından önemsenmeyen şeye denir. Söz veya iş bakımından fiil veya söz bakımından önemsenmeyen şeye denir. Başkaları da şöyle tanımlamış. Dünyaya ve ahirete faydası olmayan her iş ve her söz. Dünyaya veya ahirete hiç faydası olmayan her iş ve her söz. Hala yanidir. Boş iştir. İlk aklınıza ne geliyor? Söyleyemiyorsunuz değil mi? Hepiniz bayılıyorsunuz çünkü. Maç, top, futbol. Milyar dolar milyar dolar paralar yatırılıyor. Bomboş bir şeyin peşinde Müslümanlar sürükleniyor. Bomboş. Başka? Çalgı çengi. Başka kahvede kağıt oynama. O da zaten parasına oynuyorsan kumar haram o. Parasına oynamıyorsan boş iş. Kahvede oturup efendime söyleyeyim. Çayına bile oynasan kumar o haram. Tartışmasız haram ama ama parasına oynamıyorsun. Çayına da oynamıyorsun. eğlencesini oynuyorsun. İşte o mala yanihi sınıfından Şimdi biz hayatımızı ölçelim, tartalım. Ne kadarı mala yaniye giriyormuş bir bakın bakalım. Tüm gününüzü bir muhasebe edin. Bir gününüzü, ömrünüzü demedim. Bir gününüzü muhasebe edin bakalım. Edelim ben de edeyim. Hepimiz edelim. Hocalar e başta yapsın hatta. Hocalar başta yapsın. Bir günümüzde ne kadar çok mala yaniyle uğraşıyoruz biz. İlla kağıt okey, kumar, kahve, değil yani. Bir gün içinde ne iş yapıyoruz biz? Genel bir hayatı kapsadığı için oyun, şaka, kişiliğe zarar verecek şey, iftira, dedikodu, gıybet bunlar haramdır. Kişiliğime zarar verdiği için bunların hepsi yazılıyor. Dünyada da bol bol geçinmek yani dünyala çok meşgul olmak, riyaset, baş olmak, lider olmak sevgisi efendim rütbe istemek, övülmeyi ve met edilmeyi sevmek ve buna benzer bütün şeyler ki bunlardan menfaat dönmüyor. Bunların hepsi mela yanidir. Bunların hiçbirinin kimseye faydası yok. Bunların hiçbirinin kimseye faydası yok. Şu saydıklarımın. Ve mala yanidir. Harama bulaşmadığı sürece harama da bulaşırsa yani o birinin kişiliğine zarar verme şıkkı dedikoduya girerse haramdır. Gıybet'e girerse işte haramdır. İftiraya girerse haramdır. Ne oldu? Haramla uğraşmış o.